İster istemez tabii ki bir olumsuz etki var. Bugün artık bu salgın neredeyse büyük buhranla karşılaştırılıyor. Böylesine büyük bir krizin global olarak bir daralma yaratmayacağını artık kimse düşünmüyor. Biz de tabii ki bundan payımızı alacağız. İşte biz de şu anda neredeyse elli gündür karantina altındayız. Karantina olması ne demek? Evimizde olduğumuz sürece tüketemiyoruz. Evimizde olduğumuz sürece üretemiyoruz. E, tüketim ve üretim olmadığı zaman da ister istemez gayri safi yurt içi hasıla üzerinde bunun olumsuz etkilerini göreceğiz. Türkiye için henüz bu rakamlar gelmedi ama en son Amerika'dan gelen rakamlar birinci çeyrekte dört nokta sekiz gibi bir daralmadan bahsediyorlar. E, biz de belki ilk çeyrekte bunu görmeyeceğiz çünkü dünyadan daha sonra biz ilk hastayı görmüştük. Ama ikinci çeyrekten itibaren Türkiye ekonomisinde de ciddi bir daralma göreceğimizi söyleyebiliriz. Ondan sonrasına nasıl yansır? Yani iki bin yirmi büyümesi ne olur? Henüz bunu da tam söyleyemiyoruz. Çünkü ikinci bir dalga gelir mi, gelmez mi? Yani virüsle ilgili, salgınla ilgili o kadar belirsizlik olduğu için üçüncü çeyrek itibariyle tamam Türkiye ekonomisi tekrar pozitif büyümeye geçecek mi? Yoksa üçüncü çeyrekte yeni bir dalga gelir mi? Bunu bilmeden e, iki bin yirmi için bir büyüme rakamı verebilmek bence zor. Şimdi Merkez Bankası bir önceki enflasyon raporu toplantısında sekiz nokta iki olarak iki bin yirmi enflasyonunu belirlemişti ama yedi nokta dörde düşürmüşler. Bunun da sebebi olarak şunu söylüyorlar, yani talep üzerinde çok ciddi bir daralma var, üstüne petrol fiyatları da düşüyor. Dolayısıyla biz bunun baskın çıkacağını düşünüyoruz. Yani tabii Türkiye'de bunu e, tersi yönde itecek bir faktör var, o da kur faktörü. Çünkü e, ithal aramalı üretimine dayalı bir yapımız olduğu için e, ithalat e, fiyatları arttığı zaman bu buradaki nihai ürünlerin de fiyatlarına yansıyor. iki bin yirmi için e, bu makul bir e, öngörü olabilir. Ama ben e, talep birazcık güçlenmeye başladığı andan itibaren e, enflasyon üzerindeki yukarı yönlü risklerin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Neden? E, çünkü şu anda çok ciddi bir şekilde piyasaya para sürülüyor. E, Merkez Bankası'nın elindeki e, Devlet iç borçlanma senetine baktığımız zaman bunun çok ciddi bir şekilde otuz bir Mart'tan itibaren arttığını görüyoruz. Bu ne demek? Bu para basılması demek. Çünkü Merkez Bankası bu şekilde zaten piyasaya para sürer. Siz e, bono satın alırsınız, bunun karşılığında piyasaya para sürersiniz. Bunu eleştirmiyorum, o yanlış anlaşılmasın. Yani Merkez Bankası'nın ben şu içinde bulunduğumuz çok olağanüstü şartlarda para basmasının da gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yaparken ileriye yönelik riskleri de minimize etmek lazım. Yani onu nasıl yapacaksınız? E, açıkladığınız programın çok şeffaf olması lazım. İşte Merkez Bankası şu kadar e, bono tahvil alıyor. Bunu kovid on dokuzla mücadele için yapılıyor. Dolayısıyla hükümete şu kadar finansman sağlanıyor. Ve bir sonraki aşamada da Merkez Bankası ile maliye politikası arasındaki koordinasyonun çok net olması lazım. İşte şu kadar elimizde fon oluştu. Bu şu sektörlere transfer olarak gidecek ya da işte işsizlik maaşı olarak şu kadarı verilecek, transfer ödemesi bu kadar yapılacak ve şu şartlar altında da biz bu parayı geri çekeceğiz. Şimdi bunun söylenmesi çok önemli çünkü aksi, aksi takdirde bu bir monetizasyon olarak algılanmaya başlandığı ve o şekilde de zaten evrilirse o zaman bunun hiperenflasyona kadar yolu var. Bunu engellemek lazım. Yani evet piyasaya para sürüyoruz ama vakti geldiği zaman da bu para etkin bir şekilde piyasalardan çekilecek, kalıcı bir şekilde hükümeti fonlama gibi bir niyetimiz yok. Amacımız şu kovid on dokuz krizinden en az zararla çıkmak. Bunun net bir şekilde piyasalara duyurulması lazım ki bu uzun dönemde enflasyonist baskıları arttırmasın. Yani şu anda evet parayı sür, piyasaya sürme bacağını güzel bir şekilde yapıyoruz ama bunun geri çekilmesine dair çok daha net sinyaller verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda biz beş iktisatçı ile bir çalışma yaptık. Koç Üniversitesi'nden Cem Çakmaklı, Sevcan Yeşiltaş, Muhammed Ali Yıldırım ve University of Maryland'dan Şebnem Kalemli Özcan'la. Yaptığımız çalışmada biz salgının etkilerini iki kanaldan araştırdık. Bir arz tarafından ki bu enfekte olan insanlar sonuçta işe gidemedikleri için üretimden düşüyorlar ve üretim azalıyor. Bir de talep tarafından, o da sonuçta siz evinize kapandığınız zaman normal tüketim alışkanlıklarınızı sürdüremiyorsunuz. Bu bir. İkincisi geliriniz azalıyor. Bunun sonucu olarak da tabii ki eskisi kadar tüketemiyorsunuz. Bir de bu kriz ortamının getirdiği bir karamsarlık var. Yani her gün televizyonda biz bugün şu kadar kişi hastalandı, yeni vaka sayısı budur, ölen sayısı budur gördüğünüz bir ortamda tabii ki bir karamsarlığa kapılıyorsunuz. E, gelecekle ilgili endişeleriniz oluyor. İşim devam ettirebilecek miyim, ettirmeyecek miyim? Tüketim azalıyor.
E, yani arz ve talepten gelen etkileri biz bir araya getirdiğimiz zaman, yani o çalışmada en çok hangi sektörler etkilenmiş diye bakınca aslında çok şaşırtıcı değil, en çok hizmetler sektörünün etkilendiğini görüyoruz. İşte oteller, restoranlar, işte sanat, eğlence sektörü, tekstil, giyim, yani sonuçta gidip de yeni bir kıyafet almıyorsunuz evde oturduğunuz ortamda. İnşaat sektöründe, emlak e, sektöründe, motorlu taşıtlarda, ulaşımda, yani bunlar aslında çok tahmin edebileceğiniz bu yeni hayatın, evde oturma hayatının getirdiği talepte olan çok net düşüşleri yansıtıyor bize. Ama ne yapılabilir? E, maalesef hizmetler sektörünün e, bu virüs temizlenene kadar tekrar normale dönebilmesi mümkün olmayacak. İşte onun için de dönüp dolaşıp hep en başa geliyoruz. E, sağlık sorunu hallolmadığı sürece ekonominin yaralarını maalesef e, sarabilmek çok mümkün değil. Şimdi mevcut ortamda zor tabii ki ve çok önemli bir soru bu. Çünkü Türkiye'nin e, bu sene için ödemesi gereken dış borç yaklaşık yüz yetmiş milyar dolar civarında. E, yani normalde bizim bir sorunumuz olmuyordu bunu çevirme konusunda ama şu anda dünyada risk iştahı o kadar azaldı ki e, Türkiye'nin dolayısıyla bu borcun hepsini birden çevirmesi çok e, olası olmayabilir. İşte iyimser, daha iyimser bir senaryoyla geçmiş krizlere de baktığımız zaman bu tür dönemlerde yaklaşık yüzde seksene düşüyor o borcumuzu çevirme oranı. Dolayısıyla bu iyimser hani oranla yola çıkacak olursak Türkiye'nin yaklaşık otuz milyar dolar kadar bir finansman, dış finansman bulması gerekecek bir şekilde. İşte o parayı nereden bulacağız sorusu. Aslında o soru bu soru. Swap mı olacak? Yoksa bir işte I M F gibi bir kuruluş, kuruluşla bir anlaşma mı olacak? Onun ne olacağını bilmiyoruz. Merkez Bankası Başkanı'ndan gelen açıklamalar swap anlaşmalarının düşünüldüğü şeklindeydi G yirmi ülkeleriyle. Henüz netleşmiş değil. Nereden geleceğini onun için kaynağını bilmiyorum ama çok gerekli olduğunu biliyorum. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi şimdi siz Türk lirası arzını arttırıyorsunuz piyasalarda. Ama bunun karşılığında dolar artmıyorsa bu sefer bu dolarizasyonu tetikleyebilir. Yani insanlar o e, piyasaya sürülen Türk lirasıyla gidip dolar almaya çalıştıkları zaman ve piyasalarda yeterli dolar yoksa bir anda Türk lirası değer kaybediyor ve bu da daha çok insanları paniğe kapılıp daha çok dolar almaya teşvik edebiliyor. Dolayısıyla bu ikisini de bir dengede tutmak gerekiyor. E, yani bizim çalışmamızda e, az önce bahsettiğim bir de altını çizdiğimiz bir unsur. Olay sadece içeriye bir finansman değil. Eğer işte iki bin bir krizi sonrasındaki gibi e, I M F'le benzer bir anlaşma olursa orada I M F sadece para getirme fonksiyonunu e, yerine getirmedi aslında. Bir yandan da I M F mevcut programın kredibilitesini, güvenilirliğini arttırmıştı ve bu şekilde yani iki bin bir döneminde de Türkiye benzer şekilde para bastı. Merkez Bankası aynen işte bu kamu bankalarının zararlarını sonuçta bunu satın alarak finanse etmişti. Ama o dönemde herhangi bir hiperenflasyon sorunu olmadığı gibi bilakis Türkiye tarihinde en başarılı dezenflasyon süreçlerinden bir tanesidir bu. Çünkü Merkez Bankası bir yandan piyasaya para sürerken bir taraftan da vakti gelince o parayı becerikli bir şekilde piyasalardan geri çekebilmişti. Onun için aslında hani çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bizim şu anda söylediğimiz iki bin bir sonrasında uygulanan politikalara benzer bir politikayla biz bu krizi de en az zararla atlatabileceğimizi düşünüyoruz. Yani yine para basılsın ama e, zayıf kredibilitede bir dış e, kuruluşla desteklensin. O, o aynı kanaldan e, döviz girişi de sağlansın. Ve bu şekilde e, eğer virüs de hakikaten e, bir çeyrek sonra e, hayatlarımızdan çıkacaksa e, en az zararla Türkiye ekonomisi yoluna devam etsin. E, dalgalanmalar devam edecek gibi görünüyor. Çünkü her ne kadar biz tamamen e, makroekonomi odaklı olarak düşünüp e, şu anda para basılması da e, kabul edilebilir desek de işin e, bir de dış e, yatırımcı bacağı var. Ne oluyor? Yani sonuçta siz faizler, para basıldığı zaman faizler düşüyor. Ama enflasyon aynı hızla düşmediği zaman reel olarak sizin getiriniz çok azalıyor. Bu sefer içerideki dolar talebi artıyor. Bu bir. E, yabancı yatırımcı açısından düşündüğünüz zaman da e, yani sonuçta siz başka gelişmekte olan ülkelere değil de Türkiye'ye gelmeye karar vermeniz için Türkiye'nin size vermiş olduğu faizin cazip olması lazım. Ama biz içeride kendi yaralarımızı sarmaya çalışırken maalesef e, faiz düştüğü için yabancı yatırımcı açısından çok da cazip olmuyoruz. E, yabancıların çıkışı olduğu sürece de tabii ki bu dövizde e, çalkalanmaları görüyoruz. Ne yapmak lazım? Ee, yine yani çok sağlam ve e, güvenilirliği olan bir program olduğu zaman sonuçta Türkiye'nin e, önümüzdeki e, dönemde tekrar bir güçlü büyüme hikayesine yabancı yatırımcıyı inandırdığımız zaman şu anki faiz düşük de olsa yine yap- yatırımcı, özellikle doğrudan yatırımların tekrar Türkiye'ye gelmesi mümkün olacaktır.